Hepinize selam dostlar, ben Olan, bugün sizlerle Minecraft'ta son oyuncuda Skywars oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma iki saniye abone olup like atmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Bakalım bu part nasıl olacak. Umarım güzel bir part olur diye düşünüyorum. Umarım kazanabiliriz. Hemen e, bir blok bulup ortaya gitmek istiyorum diyeceğim. Ama blok çıkmadı <laughs> maalesef. Abi niye böyle hep oluyor? Yani ortaya gitmek istiyorum hızlı bir şekilde. Meğerse blok çıkmayı veriyor. Bu benim çok sinirlerime dokunuyor. Yani çok sinir oluyorum. Lan bir saniye, mouse'um bozuldu. Abi bloğu alamadım elime, dur. Bir anda mouse gitti arkadaşlar. Yani e, şu ileri geri yapıyoruz ya mouse'da şunu. O gidiverdi bir anda. Neden gitti bilemiyorum. Benim bu arada kullandığım mouse e, Bloody A doksan. E, neyse konumuza geçelim arkadaşlar. Konum e, YouTube'a yeni başladım. Siz de bunu biliyorsunuz zaten. Bir saniye, arkadaki cücük bana vuruyor. Senin ben kafanı. Evet, bir saniye. Şu arkadaşı keseyim, anlatacağım arkadaşlar. Tamam. Hop, tutunduk güzel bir şekilde. Bu salak beni öldürdüğünü sanıyor. Bu arkadaş beni öldürdüğünü sanıyor ama. Şu arkadaşı bir keselim. Ee, oo güzel. Gayet de güzel. Güzel. Adamlar artık bizden kaçıyor. <laughs> Beni bu oyunda tanıyanlar var arkadaşlar, zaten tanıyan tanıyor beni. Son oyuncuda işte ne bileyim Craft Rise'da çok yerde oynadım ben. Ee, arkadaş arkadaşım yaptığın ayıp ya. Neyse e, konumuza devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube'a yeniyim zaten, e, biliyorsunuz. E, güzel yepyeni videolar çekmeye çalışacağım ki sizden bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, bu bilgisayar benim değil, yani kendi bilgisayarımda değilim. Kendi bilgisayarımdan çekmiyorum bu videoyu. Benim bilgisayarım var ama şöyle e, çok berbat bir bilgisayar. Şu anki kullandığım bilgisayar kuzen abimin bilgisayarı. O yüzden e, her gün ya da işte ne bileyim bir hafta içinde falan ve benzeri video atamayacağım. Bundan haberiniz olsun arkadaşlar. Yani başka ne diyebilirim ki? Neyse şu arkadaşları bir keselim. Yani şu arkadaşın mesela orada ne işi var? Allah'ım. A- Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşım nereye gittin? Gel buraya. Bak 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 bak. İte bak. <laughs> Pardon, kusura bakmayın arkadaşlar. Sen de bu videoyu izliyorsan kanka kusura bakma böyle dediğim için. Ee, ama çok kanserlik yaptın. Evet, ikinci partımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Bakalım bu part nasıl olacak. Umarım güzel bir part olur diye umut ediyorum. Ee, az önceki gibi kazanırız diye umut ediyorum. Ee, umarım kazanırız diyelim. Ve şu arkadaşı bir öldürelim. <laughs> Ama uğraşamayacağım bir saniye. Oradan beni aşağı atacak bu. Ben tanıyorum. Son oyuncudakilerin birçoğunu tanıyorum arkadaşlar. Yani burada aşağı atmadan oyun kazanamıyor kimse. Yani ben hariç. Tabii ben de gerçi atıyorum bazılarını. Atmak zorunda kalabiliyorsunuz yani. Ama yapacak bir şey yok. Ama kimisi bilerek yani öldürebileceğini, öldürebileceğini bilmesine rağmen inatla aşağı atıyor milleti. Yani ben dahil. Şu arkadaşı bir oklasak öldürsek diyordum ki ok da işe yaramadı, vuramadık. Şu arkadaş ölecek.
お前はもう死んでいる。何？
Katniss, evet, öldürdük güzel bir şekilde. Ee, bu partı da çıkaralım. Ee, konumdan bahsettim zaten. Ee, yeniyim bu kanalda. Bir daha kısaca özet olarak geçeyim. Kanalda yeniyim. Ee, yeni yeni videolar çekiyorum. Kaliteli videolar çekmeye çalışıyorum. Montajlarımı kendim yapacağım. Ee, ve kendi bilgisayarımdan çekmiyorum. Çünkü benim bilgisayarım berbat olduğu için kendi bilgisayarımdan çekemiyorum videoları. O yüzden kuzen abim bilgisayarından istedim. Yardım istedim kuzen abim bilgisayarını kullanmak için izin istedim ve e, onun bilgisayarından video çekiyorum sizlere. Ki arkadan adam geldi. Evet, güzel rekt attım abi yalnız, tertemiz. Adam eğer oltayı tutturursa böyle. Abi dur, takıldım ve G G. Evet. Bu partide de kazandık. Hemen üçüncü partla karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, üçüncü partta karşınızdayım. Bakalım bu part nasıl olacak. Umarım güzel bir part olur ve e, partı kazanırız diye düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz şimdi. E, kısaca özet olarak geçtim zaten konumdan. Konum bu kadar bir şeydi. Küçücük bir konum var zaten. Onu da anlatmış bulunmaktayım size. E, şöyle bir ortaya gidelim. Ben normalde pek oyun oynamazdım. Minecraft ve benzerini salmıştım. Eskiden çok fazla oynardım. Ekibimiz bile vardı yani. Ee, ondan sonra ben Minecraft'ı saldım ettim diğerleriyle birlikte. Salınca da ee, yani bayağıdan beri oynamıyorduk. Ama sonra bir iki aya geri döndüm.
Evet, bu arkadaşı da aldık. Güzel bir şekilde öldürdük. Şöyle bir bakalım benim setlerim. Of, benim setim neymiş böyle oğlum? Hiçbir şey yokmuş neredeyse. Abo. Şunu iç abi. Şunu at. Oltaları birleştir. Ee, şunu şöyle yap. Şunu at. Şunları at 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 at. Tamamdır. Hop, şöyle geldik buraya. Şunu yiyelim. Şunu koyalım. Evet, zombi hayat kurtarır arkadaşlar. Bu arada ben adamı niye göremiyorum ya? Oha, adam sekmiyor. Abi adam <laughs> sekmiyor, ciddi misin? Sekmedi lan. Evet, bu arkadaşı öldürdük. Güzel bir şekilde aldık arkadaşımızı. Ee, şu chest'e bakalım, şu demir kılıcı olmayan vardır. Belki girip sonra almaya çalışır, aldığı zaman. Neyse. Yani bir şeyler yapabilir bize. Yani kötü kötü şeyler yapabilir. O yüzden ee, alalım biz onu. Şimdi bunu alacağız. Ee, envanter düzenimizi de yapalım abi. Envanter <laughs> düzeni yapalım. Yani yapmadan duramıyorum. Gıcık oluyorum. Şuradaki arkadaşı keselim, zaten sonun o kalmış. Onu da kestik mi oyun bizdedir. Ee, şöyle gidelim. Dostum. <laughs> Evet, bu partı da güzel bir şekilde aldık. Hemen dördüncü ve son partımıza geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, dördüncü partla karşınızdayım. Bakalım bu part olacak. Umarım e, az önceki partlar gibi bu partı da kazanabiliriz. Hemen e, başlasın oyun. Blok çıktığı gibi gideceğim abi. Blok çıkmadı yalnız ya. Bir saniye. Direkt blok çıkması lazımdı. Oyun oynuyor benimle oyun. Şu an son oyuncu benimle oyun oynuyor. Evet. Şunu şöyle koyalım abim. Ondan sonra şunu atalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle yapalım. Benim envanter düzenim böyle ya. Ee, ben böyle kullanıyorum envanter düzenimi. Birisi geldi bu arada galiba ortaya. Aynen öyle. Gel bakalım. Arkadaşı kesersek güzel olacak. Baltayla da alıyorum ama başka bir şeyim yok ki <laughs> dalayım zaten. Ee, kılıç pek kullanmıyorum, demir kılıcı. Baltam varsa kullanmama gerek yok bence. Hop şöyle gidelim. Ee, şu, şu sandığı da alacağım. Bazen de konuşamayabilirim, kusura bakmayın yani. Ee, yani ilk videom sonuçta ve heyecanlanabiliyorum. O yüzden kusuruma bakmazsanız sevinirim. Şu arkadaşı kesersek güzel olur. Ee, yalnız aşağı atamadık arkadaşı. Hop. Kardeşim benim. Öl. Heh, tamam. Ananı satayım. Hayır.
Oldu ama. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma iki saniye abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle e, Skywars oynadım. E, Skywars videosu çektim size. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimlerimden e, haberdar olmak için de abone ol kısmının yanındaki e, zil tuşuna basarsanız her videomdan haberdar olabilirsiniz. E, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evde kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.